Hayvanları postları için avlayan bir grupta yer alan Glass, oğlunu da yanında çalıştırmaktadır. Grup bir yandan yeni avlar ararken diğer yandan da bölgede hakim olan Kızılderililerden kendilerini korumaya çalışırlar. Yine bir gün ormanda avlandıkları sırada yalnızken bir ayının saldırısına uğrayan Glass ağır yaralanır. Ekipteki diğer kişiler onu buldukları zaman çok kan kaybetmiş fakat hala yaşıyordur. Sürekli hareket halinde oldukları için gidecekleri ilk kasabaya kadar onu yanlarında taşımaya karar verirler. Fakat yolları çok engebeli olduğundan grup içinde huzursuzluk çıkar. En sonunda oğlu ve iki kişi daha onun yanında kalıp gruptan ayrılırlar. Fakat Glass'ın yanında kalanlardan biri onu hiç sevmeyen ve sadece para için kalmayı kabul eden birisidir. Ve ilk fırsatta onun oğlunu ve yanındaki diğer kişiyi öldürür. Glass'ı da ağır yaralı olarak ormanın içinde bırakır. Tüm bunları seyreden ama hareket dahi edemeyen Glass ısrarla hayatta kalmak için mücadele vermeye başlar. Ve olağanüstü bir gayretle hayata tutunur. Artık onun için intikam vakti gelmiştir. Leonardo DiCaprio'ya beklediği Oscar ödülünü getiren The Revenant filmi 2015 yapımı. Kayak yapmak için hafta sonu tatiline çıkan 3 genç, telesiyejlerin kapanmasına çok az bir süre kala birkaç tur daha atmak için görevliyi ikna ederler. Gençler telesiyeje biner ve tepeye doğru yola çıkarlar. Fakat tam bu sırada görevliler nöbet değişimi yapar ve yeni gelen eleman yukarıda birilerinin olduğunu bilmiyordur. Tüm tesisin elektriğini kapatır ve 3 genç tepeye yakın bir noktada telesiyejin üstünde kalırlar. Başta sakin kalmaya çalışan gençler birisinin bu durumu fark edeceğini düşünürler. Fakat yanılıyorlardır. Pazar akşamı olduğu için tesis bir sonraki haftaya kadar kapalı kalacaktır. Saatler ilerleyip gece yarısı olunca iyice üşümeye başlayan gençler artık bir çözüm bulmak zorunda olduklarına karar verirler. Yerden epey yüksek oldukları için ilk başta aşağıya da atlayamazlar. Fakat başka çareler olmadığından aralarından biri atlamaya karar verir. Aşağıda ise onları bekleyen başka sürprizler vardır. 2010 yapımı Frozen filmi soğuk havalarda merakla izlenecek sağlam bir hayatta kalma filmi. Almanya'da yaşayan ve doktor olan Reich uzun zamandır planını yaptığı tatil için yelkenli teknesine atlar ve tek başına Atlantik Okyanusu'na doğru yola çıkar. Bu yolculuğun zor olacağını tahmin ediyordur ve ona göre tüm önlemlerini almıştır. Fakat hiç hesap etmediği bambaşka bir durumla karşılaşır. Bir fırtınadan kurtulmayı başaran Reich kendisini bir balıkçı teknesinin yakınlarında bulur. Tekneden denize atlamış bir sürü insan görür ve çoğu da hayatta kalmaya çalışıyordur. Hemen telsize sarılır ve yardım ister. Telsize bakan görevlilere durumu anlattığında ise o balıkçı gemisindekilerin mülteci olduklarını, sahil güvenlik görevlileri gelene kadar da herhangi bir müdahale yapmamasını söylerler. Fakat insanların boğulduklarını gördüğü için daha fazla dayanamaz ve yardım etmeye çalışır. Küçük bir çocuk yüzerek Reich'ın teknesine gelmeyi başarır. Fakat suda daha onlarcası yaşam mücadelesi veriyordu.
Büyük bir ikilemde kalan Rike sonunda en zor olanı yapar ve balıkçı teknesine çıkmaya karar verir. 2018 yapımı film Avrupalıların mülteci sorununa bakış açılarını farklı bir noktadan anlatıyor. Etkileyici ve güzel bir film. İçinde bulunduğu uçağın kutup bölgesinden geçtiği sırada düşmesi sonrası Overgaard uçaktan sağ çıkmayı başarır. Yardım geleceğine kesin olarak inandığı için de elindeki imkanları çok düzgün bir biçimde kullanarak hayatta kalmaya çalışır. Günler geçtikçe ve kimsenin onu aramaya gelmediğini anlayınca umudu iyice azalır. Tam artık bitti dediği bir sırada bir helikopter onun yardım çağrısını görerek ona doğru alçalmaya başlar. Fakat helikopter iniş yaptığı sırada kaza yapar ve yere çakılır. Pilot kazada ölür. Yanındaki kadın ise ağır yaralıdır. Overgaard artık hem kendine hem de yaralı kadına bakmak zorundadır. Kaldıkları yerde beklemenin yanlış olduğunu düşünerek yaralı kadını da bir kızağa bağlayıp yola koyulur. Artık Overgaard'ın sadece kendisi için değil, iki kişilik bir hayatta kalma mücadelesi vermesi gerekmektedir. 2018 yapımı Arctic filmi gerçekten etkileyici bir film. Kesinlikle izleyin deriz. Eski bir sporcu olan Eric sıkıntılı bir dönemden geçmektedir. Biraz kafasını dağıtmak için bir dağ evine gitmeye karar verir. Burada snowboard yaptığı sırada büyük bir kar fırtınasına yakalanan genç adam fırtına çok şiddetli olduğu için yolunu kaybeder. Dağın zirvesinde olduğundan da bir türlü yolunu bulamaz. Genç adamın yakınları da bir süre sonra ondan haber alamadıkları için yetkililere haber verirler. Eric bir yandan iniş yolunu ararken diğer yandan da geçmişteki sorunlarını hatırlayıp kendini büyük bir psikolojik savaşın içinde bulur. Tam 8 gün süren hayatta kalma mücadelesi inanılmaz zor geçer. Başrolünde Josh Hartnett'ın oynadığı film 2018 yapımı. Bu filmdeki hayatta kalma mücadelesi de gerçekten olağanüstü.